Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Türkiye'nin karizmatik ve yakışıklı oyuncularından olan İbrahim Çelikkol'un yeni sevgilisi sosyete güzeli Natali Yarcan'dan yeni Instagram paylaşımlar geldi. Nataliyarcan paylaşımlarını sosyal medya üzerinden takipçiler için paylaştı. Takipçiler arasında büyük merakla izlenen görüntüleri sizler için YouTube kanalımda video halinde sunuyorum. Arkadaşlar, İbrahim Çelikkol ve Nataliyarcan hakkında yeni video, fotoğraf ve haberler izleyebilmek için kanalıma abone olup bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.